Seu pau é o extintor, vai.
Selam arkadaşlar. Bugün arkadaşımla oyun videosu çekeceğiz, Brawl Stars. Ali selam vereceğim.
Lütfen gel. Lütfen. Lütfen yardım edin. Bir arkadaşımız daha var, onu bodrumda tutuyor. Bir aç bırakıyor bizi, aç bırakıyor.
Ali susar mısın artık?
Hayır.
Neyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere arkadaşımla boş konuşmalar yapıyor. Şimdi oyun oynuyoruz.
Sen boşsun lan. Eşek sen boşsun. Düşersin inşallah aşamadan.
Ben düşersem sen de düşeceksin ya.
Yo ben düşmüyorum. Bana artı geliyor.
E kesin kesin.
Yo benim bana artı geliyor. Eşek seni. Eşek. Yardım, yardım edin, bizi burada zorla tutuyorlar. Bizi ben Abi ben ben
Wow!
yardım edin. Sen nesin biliyor musun? Mehmet sen nesin biliyor musun?
Biliyorum.
Neymişsin?
Sana ne? Arkadaşlar <laughs> ben, ben hemen gelin.
Arkadaşlar lütfen yardım edin. Lütfen. Lütfen. Ya, lütfen yardım edin bize.
Sus lan.
Ya görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar, görüyorsunuz. Tehditler soruyor. Birazdan beni kapatacak.
Arkadaşlar arkadaşım günah giriyor yalan söylediği için şu an.
Ya söylemeyin.
Kanka ben sana Bodrum'a gel dediysem niye şu an telefondan konuşuyoruz?
Sizi zorlamadan video çektiriyorum. Eksik mi?
Zorla mı kendin istedin lan?
Lütfen.
Sana video çekelim mi dedim, sen de evet dedin.
Söylemekle.
Yalancı Alice.
Hayır. Arkadaşlar görüyorsunuz. Gidip Bodrum'a ikimiz de Zeynep'i şu an aç bırakıyor. Onu da birazdan zorla video çektireceğim. Ay Zeynep'le video gelirse çektirmiyor.
Zeynep'le video mu gelir?
İkinci tabii gelmez.
Gelir.
Ne gelir Zeynep'in bebeğini söyleyen şey. Mene, sana bir şey diyeceğim.
Hı.
Bir şey. Bir şey dedim sana bak.
Tamam. Domino, domino. Evet arkadaşlar, çok iyi oynuyoruz gördüğünüz gibi. Öldüm. Domino, domino, dom, domino.
Melina, senin adın ne? Şey oğlum. Adım konuş bende. Tamam. Adım. Mehmet şu an sesimiz geliyor mu?
Ya. Evet.
O zaman arkadaşlar bu bende abone olmayın, like da atmayın, Ömer'i bildirin. Ömer Utku Korkmaz kanalını bildirin.
Arkadaşlar bunun da kanalına abone olmayın.
Hoş benim kanalım var.
Ona abonesi var. Abone olanlar da çıksın.
Benim abonelerim sade.
Sade opsiyonel.
Değil.
Benimki sade değil mi?
Neyse arkadaşlar, bunun kanalına abone olun. <laughs> Arkadaşımın kanalına abone olun. O da yüz abone falan olsun bari yani.
Canlı yayın.
Ne diyorsun abi?
Canlı yayın açacağım.
Tamam o zaman elli abone yapın. Kanalını koyacağım bu arada aşağıya. Domino, domino.
Kimse izlemez.
Ali kaç tur oynayalım?
Bilmiyorum.
beş tur oynayalım.
Hiç bilmiyorum.
Bak bir kere savaş topu oynayalım. Aşamalı oynayalım. Türk ne Türkçesi?
Aşamalı oynadık.
Tekrar oynayalım boş.
Aşama. Aşamalı oynadık, bana ne?
Tamam. Bak. Aklıma Türkçe gelip duruyor ya.
Bilmiyorum.
Türkçeden sıfır not mu alacağım acaba?
Ne?
Neyse. Boş ver boş ver. İşte sonra bak aşamalı oynayalım.
Türkçe
Savaş topu oynayalım.
ne oynadık?
Bak aşamalı oy- oynadık ama tekrar oynayalım. Her, her bütün maçlardan bir tane oynayalım. Sonra videoyu bitirelim. Dur savaş.
Şu an herkes beni duyuyor değil mi?
Ya sana ne Allah Allah, duymasalar niye şey yapayım?
Duyuyorlar değil mi bak beni?
Yok duymuyor.
Bir şey söyleyeyim.
Söyler mi?
Arkadaşlar, Ömer Utku Korkmaz kanalı bildirin. Bütün videolarına dislike atın, yorumlarına spam atın.
Evet arkadaşlar. Edgar nerede lan? Ali sen Frank'ı seçsene.
Tamam. Tamam bekle. Merhaba benim. Benim.
Senin. He.
Ne diyorsun? Terbiyesiz.
<laughs> Benim diyorsun abi. Ne senin?
Ya bak benim ne var biliyor musun?
Hmm, ne var?
Benim, benim şeyim var.
Ne diyorsun lan terbiyesiz?
<laughs> O anlamda değil. Şeyim var.
Terbiyesiz.
O değil yani.
Terbiyesiz seni. Benim şeyim var diyor.
O anlamda değil yani.
Arkadaşlar yanlış anlayın bu dediğini.
Arkadaşlar.
<laughs>
Lütfen.
Ya senin. Ali Frank al dedik. Ya Frank. Domino, Domino.
Ay ay terbiyesiz.
Ya top kalede lan, ne bok yapıyorsunuz siz orada?
Sonra yapmak canım istediği şeyler yapacağız, yapıyorlar. Versene bana bir topu, bir şey akrobatik hareketler yapacaktım.
Ya Vali.
Ama ne ne?
Yok bir şey.
İkide ya öyle bir şey bir şey bir şey bir şey.
Diyemez miyim? Ben de demek istiyorum. Allah Allah. Ver lan pas. Var ya. Domino. Fantastic baby. Ali sesin hiç gelmiyor ama neyse. Telefonu şöyle koyayım. Heh. Tamam. Ali bir konuşsana.
Sikibidi tuvalet.
Tamam, şimdi sesin iyi geliyor. Uzatmalara mı kalacağız, berabere mi kalacağız belli değil.
Alana kalacağız.
Terbiyesiz seni.
Yasak Lütfen piç.
Anana kalacağız diyorsun. Anama niye kalıyorsun sen? Terbiyesiz. Al top gitti. Arkadaşlar çok kötü ilerliyoruz maalesef. Maalesef.
Terbiyesizin teki, buna abone olmayın.
Var ya, bunun kanala hiç abone olmayın.
Lütfen kanalıma abone olun. Çok az abonem var.
Sakın. Sakın olmayın sakın.
Sana mı soruyorum ben?
Bana soruyorsun oğlum tabii.
Hazıra basmayacağım ki.
Niye basmıyorsun?
Özür dile benden.
Sen benden özür dile asıl. İki gündür bana küfür edip duruyorsun oç.
Sen bana edip duruyorsun piç.
Hadi hazır ver.
Ömer bu videoyu görecek. Ömer videoyu net görecek. Ömer söyledi. Ömer bu videoyu izliyorsan ve buraya kadar geldiysen sana bir bok olmaz. Bir şey olmaz. İstediğin mühendissin. Bize o küfür etmeyecekti. O bize o küfür etmeyecekti. Annem de seni savunuyor.
E kanka çocuğu sonuçta.
Ama bize şey yok mu? Ömer bize geliyor götünüzü sikeyim falan diyor. Ömer'in annesi sen sütten çıkmış ak kokusunuz diyor. Bana da çıkarmıyoruz kimseye yani.
Yani. Yani.
Bir de görüyorsan Ömer seni şu an, Ömer bizi şu an annesi senin sana söylemişti. Sen de, an, an, sen de abla sen de videoyu izliyorsan Ömer'in ne yaptığını görmen lazım ilk senin ilk önce. Yaptığı videolara bakman lazım. Nus Brav'la kızlara troll diye video yapmış. Sevgili oluyor herkesle. Garip garip kulüp, kulüpleri var zaten ya. Garip garip kulüplere giriyor ya. Anlamıyorum. Terbiyesiz ya.
Neyse al kit var.
Saldıracağım ben. Saldıracağım.
Ben bulutu seviyorum. Lan elimi niye ısırıyorsun? Ne yaptım sana ben? Gıdık gıdık. Buranı sevmeyeyim mi?
Sen de hayvancağız yapma eşek.
Ya çok tatlı bebek kedi. Wow, ısırıyor beni.
Sensin bebek işte.
Sus lan. <laughs> Bebek kedi beni ısırıyor.
Lütfen.
Oğlum bulut musun sen?
Hayırdır sana oğlum? Ben bulut değilim.
Ama cidden bebek kedi. Göstereyim mi?
Yo bebeksi değil.
Arkadaşlar ben bir videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Evet yarın.
Orospu çocuklarına.
Ne?
Abi hayran.
Evet arkadaşlar, herkese görüşürüz. Yarın görüşmek üzere.
Hayran.
Kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu kadardı video. Biraz az oldu ama.
Benim benim oğlum.
Bunun olmayabilirsiniz ama benim olun. Evet arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum.
Benim oğlum. Benim Lütfen.
Herkese görüşürüz.
Lütfen.
Gör- <laughs> Görüşürüz.